Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı, Engelli ve Yaşlı Hizmetleri Genel Müdürlüğü tarafından hazırlanan yaşam alanlarının erişilebilirlik durumunun tespitine yönelik filmi izlemektesiniz. Açık alanlar, yaya kaldırımları. Taşıt yolunun kenarında yayanın güvenli olarak hareket edebileceği kaldırım bulunmalıdır. Taşıt yolundan güvenlik önlemleriyle ayrılarak yayanın hareket edebileceği yaya yürüyüş alanı da kaldırım olarak değerlendirilmelidir. Yaya kaldırımının taşıt yolunun her iki tarafında olup olmadığı incelenmelidir. Taşıt yolu boyunca yaya kaldırımının sürekli devam edip etmediği kontrol edilmelidir. Yaya kaldırımının genişliği kaldırımın kullanım yoğunluğuna göre düzenlenmelidir. Tüm yayaların serbestçe hareket edebilmeleri için aralıkları 1,3 cm'den fazla yer ızgaraları, dolaşım yönüne paralel yer ızgaraları, yer mantarları ve taşıt engelleyiciler, elektrik direği, elektrik kutusu, posta kutusu, reklam panoları, levhalar, mağaza tezgahları, masalar, sandalyeler ve tabureler, park etmiş taşıtlar, bozulmuş döşeme kaplaması, yola gerilmiş otopark zincirleri, tümsek ve çukurlar, 0,6 cm'den fazla kot farklılıkları oluşturan altyapı kapakları ve diğer engellerden arındırılmış net geçiş genişlikleri sağlanmalıdır. Bu genişlikler yaya kaldırımının yoğunluğu ile ilgilidir. Düşük yoğunluklu yani yaya yoğunluğu, yoğunluk eşittir 0,3 yaya bölü metrekareye kadar olan yayaların birbirini geçmesini gerektirmeyen yaya kaldırımında en az 150 cm net geçiş genişliği var mıdır? Taşıt yolu tarafında en az 50 cm genişliğinde emniyet şeridi bulunmakta mıdır? Az yoğunluklu yani yaya yoğunluğu, yoğunluk eşittir 0,3 ile 0,6 yaya bölü metrekare olan ve yayaların herhangi bir hızda normal adımlarla rahat dolaşmasının ve birbirlerini rahat geçmesinin sağlandığı yaya kaldırımında en az 200 cm net geçiş genişliği var mıdır? Taşıt yolu tarafında en az 50 cm genişliğinde emniyet şeridi bulunmakta mıdır? Orta yoğunluklu yani yaya yoğunluğu 0,6 ile 1 yaya bölü metrekare olan gidiş gelişlerde yayalar arası hareketlerinin, adımlarının ve birbirlerini geçmede rahatlığın azaldığı, kesişmelerin çoğaldığı yaya kaldırımında en az 250 cm net geçiş genişliği var mıdır? Taşıt yolu tarafında en az 50 cm genişliğinde emniyet şeridi bulunmakta mıdır?
Yüksek yoğunluklu, yani yaya yoğunluğu 1 ile 1,5 yaya bölü metrekare olan spor, sanat, sinema, tiyatro, okul ve benzeri nedeniyle yoğunluğun yüksek olduğu kaldırımlardır. Yaya yoğunluğunun yüksek olduğu bu kaldırımlarda gidiş gelişlerdeki yaya hareketlerinde adımlar sınırlanır, hız düşer, kesişmeler ve sıkışıklık artar, yayalar birbirine sürtünmeden veya çarpmadan yürümekte zorlandığı kaldırımda en az 300 cm net geçiş genişliği var mıdır? Taşıt yolu tarafında en az 120 cm genişliğinde emniyet şeridi bulunmakta mıdır? Yaya kaldırımında engelsiz hareketin sağlanabilmesi için taşıt engelleyiciler, elektrik direkleri, elektrik kutuları, posta kutuları, reklam panoları, levhalar ve ağaçlar gibi nesnelerin bir engel teşkil etmemesi için yaya emniyet şeridi veya mülkiyet şeridinde konumlandırılmış mıdır? Yaya kaldırımı düz, sabit, dayanıklı ve kaygan olmayan malzeme ile kaplanmış mıdır? Yaya kaldırım kaplamasının bakım ve onarımı gerektikçe gerçekleştirilmekte midir? Kaldırım üzerinde yürüyüş güzergahında kot farkı var mıdır? Yaya kaldırımında yürüyüş güzergahındaki kot farkı varsa ne kadardır? 0,6 cm'den az kot farkı erişim için sorun oluşturmaz. Kot farkı 0,6 cm ile 1,3 cm arasında ise buralar en fazla 1/2 eğimle pahlanmış mıdır? Yaya kaldırımında yürüyüş güzergahındaki kot farkının 1,3 cm ile 15 cm olduğu yerler ve 15 cm'den daha fazla olduğu yerlerde rampa bulunup bulunmadığı kontrol edilmelidir. Rampalar. Rampaların özellikleri için şu sorular cevaplanmalıdır. Rampa yüzeyi düz, sabit, dayanıklı ve ıslak kuru halde kaymayan malzeme ile kaplanmış mıdır? Yürüyüş güzergahından açıkça görülemeyen rampalara tabela ile yönlendirme yapılmış mıdır? Rampaların genişliği en az 100 cm midir? Rampaların başlangıç ve bitiminde tekerlekli sandalyenin manevra yapabileceği en az 150 cm'ye 150 cm düz sahanlık alanı olmalıdır. Rampa sahanlıkta yön değiştiriyorsa manevra için gerekli sahanlık alanı en az 150 cm ile 150 cm arasında mıdır? Rampanın yanında trabzan var mıdır? Her iki tarafı boşluk olan rampanın her iki tarafında, boşluk tek taraf ise boşluk olan tarafında trabzan bulunmakta mıdır? Rampada küpeşte var mıdır? Küpeşte rampa döşeme kaplaması üzerinden 90 cm yükseklikte midir? Rampanın döşeme kaplaması üzerinden 70 cm yükseklikte engelliler ve çocuklar için ikinci bir küpeşte var mıdır?
Küpeşte rampa başlangıcından 30 cm önce başlamakta, rampa bitiminden sonra 30 cm devam etmekte midir? Küpeştelerin uçları yarım ay şeklinde veya şekildeki gibi yuvarlatılmış mıdır? Rampa ve sahanlıkların koruma olmayan tarafında en az 5 cm yüksekliğinde koruma bordürü var mıdır? Yaya kaldırımında yürüyüş güzergahındaki kot farkının 15 cm'den fazla olduğu yerlerde merdiven var mıdır? Merdivenler. Merdivenin yanında rampa bulunmalıdır. Merdiven basamakları düz, sabit, dayanıklı ve ıslak kuru halde kaymayan malzeme ile kaplanmış mıdır? Basamak derinliği en az 30 cm, genişliği en fazla 15 cm midir? Bir merdivende yer alan tüm basamaklar aynı derinlikte ve aynı yükseklikte midir? Basamak uçları çıkıntısız mıdır? Merdiven basamaklarının ön kenarında algılamayı kolaylaştırıcı, farklı renkte ve çıkıntı yapmayacak şekilde 2,5 cm eninde kaymaz şeritler kullanılmış mıdır? Merdiven ve rampalarda bulunan trabzanlar ve küpeşteler, dayanan yetişkin bir kişinin vücut ağırlığını çekebilecek şekilde emniyetle tutturulmuş mudur? Yaya kaldırımındaki yürüyüş güzergahında kot farklarının rampa ile çözümlenemediği durumlarda alternatif erişilebilir güzergah sağlanmış mıdır veya çalışır durumda platform asansörü, hidrolik asansör ve benzeri alternatif ulaşım yöntemi bulunmakta mıdır? Kaldırım rampaları. Kaldırıma çıkıp inmek için rampalar düzenlenmelidir. Yüksekliği 1,3 cm'den fazla olan kaldırımların kesintiye uğradığı tüm yerler rampayla düzenlenmiş midir? Yaya kaldırım rampasının formuna göre özellikler incelenmelidir. Tek yöne eğimli rampalar en az 90 cm genişliğinde midir? Tek yöne eğimli rampalarda şekle uygun bitkilendirme yapılmış mıdır? Rampanın eğimini hesaplayınız. Tek yöne eğimli rampanın eğimi en fazla %8 midir? Kaldırımlarda gerekli ölçüler sağlandığında yapılması tavsiye edilen rampa 3 yöne eğimli rampalardır. Rampanın eğimi H bölü L, kanat eğimleri de H bölü N olarak yapılmalıdır. Rampa kanadının eğimini hesaplayınız. 3 yöne eğimli rampanın kanat eğimi en fazla %10 mudur? Yola paralel rampa. Yola paralel rampa çözümlerinde yanal eğimler en fazla %8 midir? Yola paralel rampanın taşıt yolu ile hemzemin olan bölümün genişliği en az 90 cm midir? Rampaların üzerinde ve taşıt yolunun birleştiği yerlerde zemin, engelli yayaların hareketini engelleyecek herhangi bir çıkıntı veya çukurluk olmayacak şekilde düzenlenmiş midir?
Kaldırım orta ve yüksek yoğunluklu ise, ayrıca görme engellinin kaldırımda bordür takibi yapması mümkün ise hissedilebilir yürüme yüzeyi işaretleri uygulamasına gerek yoktur. Hissedilebilir yürüme yüzeyi işaretleri Türk Standartları Enstitüsü standartlarına uygun olmalıdır. Tehlikeye yani kod farkı, engel, yaya geçidi veya karar noktasına sağa veya sola dönüş, dikkat çekmek amacıyla uyarıcı yüzey kullanılmış mıdır? Yürüyüş güzergahını işaret eden kılavuz yüzey kullanılmış mıdır? Hissedilebilir yüzeyin yüksekliği çevreleyen yüzeyden en fazla 8 mm yüksekliğinde midir? Hissedilebilir yüzeyin rengi çevreleyen yüzeyle zıtlık oluşturmakta mıdır? Hissedilebilir yüzey uygulaması altyapı kapağı ve benzeri ağaç, tabela, büfe, tezgah ve benzeri dikey engeller ile kesintiye uğramadan uygulanmış mıdır? Kılavuz izin genişliği 30 cm ile 60 cm arasında mıdır? Uyarıcı yüzeyin derinliği en az 60 cm midir? Kılavuz izin her iki tarafında en az 60'ar cm ağaç, tabela, büfe, tezgah ve benzeri engellerin olmadığı ve en az 220 cm baş kurtarma mesafesi bulunan yürüme alanı bulunmakta mıdır? Yaya kaldırımı üzerinde sarkan dal veya kent mobilyaları gibi engeller en az 220 cm baş kurtarma mesafesini oluşturacak yükseklikte midir? Kaldırımdaki diğer güvenlik önlemleri de incelenmelidir. Yaya kaldırımı üzerinde ve yaya ve taşıt trafiğinin kesişim alanlarında kullanılan taşıt engelleyiciler, bordür taşı tarafında en az 70 cm, en çok 90 cm yüksekliğinde midir? Bir yaya kaldırımı kenarında aşağıya doğru dik bir eğim olduğu yerlerde düşmeyi engellemek için en az 70 cm ile 90 cm yüksekliğinde korkuluk bulunmakta mıdır? Yaya kaldırımı üzerindeki veya yaya kaldırımına taşan inşaat, onarım ve altyapı çalışmaları sırasında yayanın güvenli geçişini sağlayacak 150 cm genişlikli alanı, bu alanın sağlanamadığı durumlarda alternatif güvenli ve taşıt trafiğinden ayrılmış geçiş alanı oluşturulmuş mudur? Yaya kaldırım üzerindeki altyapı çalışmalarında ve tamiratlarda sesli uyarı, ışıklı uyarı, barikat, barikatların altına fark edilebilmesi için yerden itibaren en fazla 10 cm yüksekliğinde tamir alanını çevreleyecek şekilde yeterli güvenlik önlemleri alınmış mıdır? Yaya geçitleri. Yaya geçitleri, geçide yaklaşan sürücülerin yayaları yeterli veya emniyetli mesafeden görebilecekleri yerlere yerleştirilmiş midir? Yaya geçidinde yayaların kullanacağı alanlar çiçeklik ve çiçek saksısı, mantar, işaret, ilan panosu, direk gibi veya rögar ve ızgara gibi engellerden arındırılmış mıdır?
Taşıt trafiğinin yoğun olduğu yaya geçidinde tüm yayalar için yönlendirmenin ve güvenli geçişin sağlanması için kavşak içerisinde yaya geçidinin başlangıcına kadar en az 110 cm yüksekliğinde korkuluklar bulunmakta mıdır? Yaya geçidine kılavuz iz ile yönlendirme yapılmış mıdır ve taşıt yoluna inişte uyarıcı yüzey uygulaması var mıdır? Yaya geçidinin bulunduğu kaldırım ve varsa refüj eş düzey değilse yaya kaldırımında açıklanan yaya kaldırım rampası özelliklerinde rampa düzenlenmelidir. Yaya geçidinin üzerinde kot farkı bulunuyorsa bu kot farklarının tümü için rampa ve diğer çözümler sağlanmalıdır. Rampanın eğimi %6, genişliği en az 100 cm midir? Butonlu yaya geçidinde trafik işaret lambaları görme engelliler için sesli midir? Butonlu yaya geçidinde düğmeler ışıklı, sesli ve titreşimli midir? Butonlu yaya geçidinde butonların üstünde kavşak yönünü belirten kabartmalı oklar var mıdır? Butonlu yaya geçidinde geçiş süreleri yavaş hareket eden yayaların geçişine izin verecek şekilde programlandırılmış mıdır? Yaya alt ve üst geçitlerinde kullanılan kaplama malzemeleri düz, sabit, ıslak kuru durumda kaymaz ve dayanıklı mıdır? Yaya alt ve üst geçidinde merdivenin yanında rampa, asansör veya platform asansörü, merdiven asansörü gibi erişilebilir çözümler sağlanmalıdır. Erişilebilirlik ile ilgili izlediğiniz bu film size kılavuz olacaktır. Ayrıca Engelli ve Yaşlı Hizmetleri Genel Müdürlüğü'nün internet sitesinden erişilebilirlik, izleme ve denetleme yönetmeliği eklerine ulaşarak siz de kaldırımlardaki eksikleri tespit edip gerekli düzenlemeleri yapabilirsiniz. Unutmayın, erişilebilirlik herkes içindir.